Bugün kılıklar, kıyafetler, şakalar, komiklikler yok arkadaşlar. Ciddi bir mevzu konuşacağız. Tamam, belki güleceğiz, eğleneceğiz yine ama şöyle erkek erkeğe önemli bir mevzuyu masaya yatıracağız. Mevzu net. Seviyorsun. Hem de çok seviyorsun. Ama konuşamıyorsun. Merak etme. Bugün bu sorunun da üstesinden beraberce geleceğiz. Şimdi intro gelecek. O kim mi? Yaklaşık 2 aydır ilgilendiği kıza açılamayan ve merhaba demek üzere cesaretini toplayan mahcup delikanlı. Dut yemiş bülbül. Neden mi? Bu 2 ayda yaklaşık 26 kez karşılaştılar. 84 kez göz göze geldiler. Birçoğunda da bizimki başını çevirdi. Amfide 2 kez yan yana oturdular. Ne konuştular dersiniz? Hiç. Konuşmadılar ki. Konuşamadılar. Tam konuşacaklar. Elde ve ayakta serleme. Kalp atışında hızlanma, düzensiz soluk alışverişi, aşırı heyecan ve panik duygusu. Ben bu kıza bayılıyorum abi deyip heyecandan bayılmak üzere olan canım kardeşim. Bayıldı. Neyse ayılır. Ama durum ciddi. Hemen gaz ikmali yapılması lazım. Önce nedenlerimizi bir bilelim. Neden konuşamıyoruz? Kaybetmekten, reddedilmekten korkuyoruz. Buna yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaybetme korkun varsa kazanamazsın. İki kişinin bildiği sır da sır değildir. Gıybettir. Sadece şunu söyleyeyim. Ya konuşsaydım acaba beni kabul eder miydi? Duygusu ömür boyu acı verir. Çünkü hep merak edersin. Acaba o gün tüm cesaretimi toplayıp konuşsaydım olur muydu? Bilemezsin. Bilemeyeceksin. Hem de hiç. Halbuki reddedilsen bu senin için bir fırsat. Ya aklında hiçbir soru işareti kalmadan hayatına istediğin gibi devam edebilirsin. Herhangi bir korkun yok. Ama onu her gördüğünde acaba yanına mı gitsem yoksa yoğun bakıma mı diye arada kalıyorsun. Aşırı heyecandan cesaretini toplayamıyorsan bilmen gereken bir şey var kardeşim. Abartıyorsun. Evet abartıyorsun. Ama neden? Bu arada bu duygular en güzel duygular. Bunların tadını çıkar. Heyecan duy, işte kalbin pırpır, kelebekler fırfır falan. Ama bunlar duruşunun ve tarzının önüne geçmesin. Unutma. Karşı cinsi asıl etkileyen tavrın ve tarzın. Abartma. Hayatta en sevdiğin insanla konuşamayacak kadar heyecanlanmak senin kendi kendine oynadığın bir akıl oyunu sadece. Zihnini rahatlat, kendine güven ve pozitif ol. Heyecanını alt edecek tek kişi sensin. Ona ben buradan bir şey yapamıyorum. Sevgi içinde. İçinde yaşa duyguları. Bastırmasını bil. Sadece şunu biliyorum. Sevip de konuşamayacaksak ne anlamı var? Dur.
Öyle hemen değil. İki yol var demiştik. Ya hoşlandığın kızı tanıyıp açılamıyorsundur ya da hiç tanımadığın için nasıl açılacağını bilmiyorsundur. Bu ikisini farklı ele almak lazım. Zaten tanıdığın bir kıza açılmak için taktik çok basit. Açılma. O kadar tanıdığın, beraber vakit geçirdiğin bir kıza hala cesaretini toplayıp açılamadıysan ortada bazı belirsiz durumlar var demektir. Daha sık mesaj at, birebir buluşmalara çağır. Mesajlarının hepsine cevap verir. Buluşmalarını bahanelerle geçiştirmezse o iş olmuştur. Birkaç buluşmadan sonra senin de dilin anında çözülecek. Şakır şakır ötecek. Sevgini yüzüne yüzüne haykıracaksın. Ben seni çok seviyorum. Okey. Bayılıyorum yani. <laughs> Wow. Oh, çok iyiyim ya. Böyle değil. Bir diğeri hiç tanımadığın, uzaktan uzaktan böyle ara ara denk geldiğin hatun kişisi. İşte bu zor ama en heyecanlı olanı. Eski videolardan hatırlarsınız. Ali anlatmıştı. Göz göze gelmeler, hafif gülümsemeler ama asla rahatsız etmemeler. Ne yazık ki sen bu duruma bile gelemiyorsun. Ortak arkadaş yok, imkan yok. İmkan verilse neler yapacaksın bilmez miyim ben? O zaman hemen gözünü dört açacaksın kardeş. Önce sosyal stalk, sonra sanal stalk. Onu bir tanı. <clears throat> Seviyorsun ama kimi? En tatlı birisi. Nasıl anlatsam sana? İlişki durumuna baksana. Ya sevgilisi var abi. İmkansız aşkların adamı, mutlu mesut ilişkilerin kötü karakteri olacak adamlar değiliz biz. <laughs> Bir araştır. İlgi alanlarını öğren. Hobilerini araştır. Ortak ilgi alanlarınıza bak. Ve bum. O da bu hafta Deadpool izlemiş. Hemen yarın ilk yakın olduğunuz an. Anladın mı? Yani nasıl inanmıyorsun anlamadım. Yani filmin Deadpool'da kayan yazıdan sonra başlıyor film. Anlatabiliyor muyum? Nasıl inanmıyorum ben bunu anlamadım. Yani senin buna inanmama durumunu ben anlamadım. Yani burada başka Deadpool izleyen var mı? Aa, yani siz Deadpool'u izlediniz mi?
Evet, izledim.
Siz?
Yok, izlemedim.
Yani o peki erken mi çıktınız?
Hayır, son sahneyi gördüm.
Öyle mi?
Evet.
Siz?
İzlemedim.
Ya bir filmi konuşabilir miyiz? Birer kahve içelim.
Tabii, olur.
Buyurun. Ne yaptık? Ortak konuşacak bir konu bulduk. Bu kadar basit. Sakın senden hoşlanıyorum, seni çok beğeniyorum falan o mevzulara hemen girmeyin. Biraz tanışın, sizden hoşlanmasını sağlayın. Sonra biraz özgüven, gerisi kolay. O zaman haftaya da özgüven kazanmak için gerekli 5 adımı inceleyelim. Abi not alabilir misiniz? Haftaya ona bakalım ya. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Erkekkafasi.tv Instagram hesabını takip etmeyi, diğer videoları izlemek için yandaki kutucuklara tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya Erkek Kafası kanalında görüşmek üzere.